Şimdi toz haznesi, temizlenmesi ve filtrelerden bahsedelim. Şöyle düğmesine bastığımızda kilitten kurtuluyor. İçi kirliyken önce ters çevirip uygun yere boşaltıyoruz. Ardından içindeki çöpleri boşalttıktan sonra suyla yıkayabiliriz. Suyla yıkamamızda sakınca yok. Yalnız mutlaka kullanımdan önce kuru olduğundan emin olalım. Şöyle iç tarafında bir filtresi var. Şuradaki tırnağı kaldırdığımızda şöyle ulaşıyoruz filtreye. Şuradaki tırnakları açarak da filtreyi çıkartabiliyoruz. Bu filtrenin uygun zaman aralıklarında temizlenmesi gerekir. Yine çok basit bir şekilde böyle takıyoruz. Şimdi yine aynı şekilde süpürgeye takalım. Temizliğimiz bittikten sonra aynı şekilde yerleştiriyoruz. Sonra kilidi kapatıyoruz. Diğer bir filtremiz, makinamızı şöyle çevirdiğimizde arka tarafında şuraya basıyoruz ve bunu çıkartıyoruz. Şuradaki kulakçıktan da filtreye ulaşıyoruz. Bu filtreleri iki üç ayda bir temizlememiz gerekir. Belirli aralıklarla böyle bir iki yıl gibi sürelerde de değiştirmemiz icap edebilir. Aynı şekilde kapatalım. Toz haznesi ile ilgili yine şu hatırlatmayı yapalım. Toz haznesini içindeki çöpleri temizlerken ters çevirip de silkelediğimizde şu sertçe bir yere, özellikle sert bir yere çarptığında çatlayıp kırılabilir. Ve bu bize masraf açar. Buna dikkat edersek çok uygun olur.